Merhaba arkadaşlar. 6. Sınıf Sosyal Bilgiler Biz ve Değerlerimiz ünitesinin konu öğrenme kılavuzunun ikinci videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, kır çiçekleri gibiyiz rengarenk konusunda kalmıştık. Şimdi oradan devam edelim. Resimde de görüyorsunuz zaten kır çiçeklerini. Ülkemizde bir çiçek bahçesine benzetebilir miyiz? Bahçeyi toplumu oluşturan farklılıklar bütün olarak düşünürsek neler söyleyebiliriz? Evet arkadaşlar, ülkemiz 7 farklı coğrafi bölgeden oluşmaktadır. Birden çok arkadaşlar ırkı barındırmaktadır. Birden fazla dili konuşan insanları barındırmaktadır. Gerçekten de kır çiçekleri gibi rengarengiz. Çünkü ülkemizin her tarafı çok değerli, her tarafı çok kıymetli. Her bölgesi arkadaşlar kendine özgü gelenek ve göreneklerine bağlı, kendine özgü arkadaşlar bir kültür yapısına sahiptir. Ege bölgesinde hani yemeklerden örnek verelim. Ege bölgesindeki yeşil yemekler, özellikle yeşil ürünler çok güzeldir. Adana bölgesinde biliyorsunuz zaten et ve et ürünleri, Akdeniz bölgesindeki et ve et ürünleri arkadaşlar. Güneydoğu Anadolu bölgesinde de yine aynı şekilde. Doğu Anadolu bölgesinde arkadaşlar yine süt ve süt ürünleri, et ürünleri, yine arkadaşlar oradaki kültürümüzü oluşturan öğeler. Karadeniz bölgesindeki arkadaşlar balık kültürü, yine oradaki hamsiye verilen değer. İç Anadolu bölgesindeki arkadaşlar özellikle unlu mamuller üzerine yapılan yemekler çok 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 değerlidir. Hani bunu diğer şeylere de aktarabiliriz. Düğünlerdeki oyun stillerine kadar. Hepsi birbirinden farklı ama biz bütünleşince çok güzel bir ülke oluyoruz. Çok renkli bir ülke oluyoruz. Gerçekten ülkemizin her tarafı farklı, kıymetli. Her tarafına gidince diyorsunuz ki iyi ki ben bu ülkede yaşıyorum. Bu ülkenin topraklarının her bir yanı ayrı ayrı güzelliklere sahip arkadaşlar. Devam edelim. Kavramlarımız ayrımcılık, farklılık, kalıp yargı, ön yargı, saygı. Arkadaşlar, insanlar toplumsal bir varlık olmalarından dolayı hayatlarının her aşamasında sosyal çevreleriyle sürekli iletişim halindedir, etkileşim halindedir. İnsanların günlük hayattaki bu etkileşimleri sırasında çevrelerindeki kişiler hakkında yeterli bilgiye sahip olmaması ön yargıya neden olur. Hemen ön yargının altını çizelim. Nedir bu ön yargı? Ona değineceğiz. Bu ön yargı bakış açısı insanlar arasında olumlu ya da olumsuz kalıp yargılara dönüşmektedir. Hemen altını çiziyorum arkadaşlar. Ön yargı bir kimse veya bir şeyle ilgili olarak belirli şart, olay ve görüntülere dayanarak önceden edinilmiş olumlu ve olumsuz yargı, peşin yargıdır. Kalıp yargı ise arkadaşlar Halkın bir grup hakkındaki inancı, bir grubun başka bir grup hakkındaki duygusallaşmış, tecrübeyle çok az değişmiş olan inancı olarak tanımlanmaktadır. Arkadaşlar, önyargı çok kötü bir şeydir ve gerçekten önyargıda insanlar birbirlerinin kalplerini kırmaktadır. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Adana ile ilgili de ciddi bir önyargı var. Hani haberlerden dolayı Adana'da sanki her şey çok kötüymüş gibi, insanlar çok kötüymüş gibi, sürekli olayların merkezindeymiş gibi gösteriliyor. Ama Adana'nın aslında ne kadar kültürel bir şehir olduğunu, doğal güzellikleri, tarihi güzellikleri, yemek kültürü ve misafirperverliğinin çok farklı olduğunu gelen insanlar görüyor. Ama insanlar haberlerden gördüğü kadarıyla, sosyal medyadan gördüğü kadarıyla Adana'ya karşı bir ön yargı oluşturmuşlar. İşte bunu hep beraber kırmamız gerekiyor. Toplumda oluşmuş kalıp yargılar toplumdaki cinsiyet, sosyoekonomik gruplara karşı olabileceği gibi farklı etnik ve dini gruplara karşı da olabilir. Cinsiyet ayrımcılığı ile ilgili kalıp yargılar kızlar futbol oynayamaz, erkekler yemek pişirmez gibi yargılar örnek olarak verilebilir. Oysa ki cinsiyet özelliklerimiz bunları yapmamıza engel değildir. Evet arkadaşlar, mesela Adana'da şöyle bir şey vardır. Bunun örneğini vereyim size. Adana'da otobüs şoförlerinin yarısına yakın diyelim kadınlardan oluşmaktadır. Belediye otobüs şoförlerinde kadın şoförlerimiz var. İnsanlar ilk başta gördüğünde ya kadından otobüs şoförü mü olur, bu büyük arabayı kadınlar kullanamaz gibi ön yargılar olsa da şimdi şehir tamamen bu olaya alıştı ve farklı şehirlerde de Adana'yı örnek alarak kadın şoförlerimiz arkadaşlar görev almaktadır. Yine aynı şekilde arkadaşlar dediğimiz gibi erkekler yemek yapamaz. Erkekler yemek yapabilir. Bunun cinsiyet meselesi olmadığını hep birlikte televizyonlardaki yemek programlarında da görüyoruz. Dünyanın en ünlü aşçıları, ülkemizin en ünlü aşçılarının bazıları kadınken bazılarının da erkek olduğunu hep beraber görebiliyoruz. O yüzden bu işin cinsiyet işi değil de arkadaşlar kişisel tercih işi olduğunu unutmamak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu adımdaki yönergeleri beraber takip ederek etkinlik yapalım. <clears throat> Birinci adım, sizden aşağıda verilen mesleklerle ilgili resimler çizmeniz istenmektedir. Tabi bunu ben burada resim çizemeyeceğim ama size bunu anlatayım. Siz evde yaparsınız. Önemli olan seçtiğiniz bir mesleği çizerek anlatabilmenizdir. Arkadaşlarınızla paylaşmak istemezseniz kimse resimlerinizi görmeyecektir. Meslekler pilot, çiftçi, hemşire, halterci, futbolcu, cerrah, avukat ve terzi. İkinci adıma geçelim arkadaşlar. Resimlerinizi çizdikten sonra aşağıdaki sorularınızı cevaplayınız ve cevapları tahtaya yazınız. Şimdi ben resim çizmedim ama ben yine de bu soruları cevaplayacağım. Kaç kişi çiftçi, halterci, futbolcuyu, avukatı ve cerrahı kadın olarak çizdi?
Şimdi arkadaşlar büyük bir kısmımız ne yaptı? Bunların çoğunu erkek olarak çizdi. Kaç kişi hemşireyi ve terziyi erkek olarak çizdi peki? Genellikle bunları da kadın olarak çizdik. Yukarıdaki soruları cevapladıktan sonra sınıfça tartışalım. Hani ben tartışayım, siz de oradan evden bana destek olursunuz. Sizce bazı meslekleri neden sadece kadınlarla da erkeklerle ilişkilendiriyoruz? Kadın ve erkek ayrımı olmadan herkes her mesleği yapabilir mi? Nedenleriyle birlikte söyleyelim. Arkadaşlar çünkü kalıplaşmış bir yargı var. İşte kadınlarımız arabayı, hani otobüsü, kamyonu süremez. Veya kadınlar futbol oynayamaz çünkü erkekler daha iyi oynuyor. Kadınlar yemeği daha iyi yapıyor. Erkekler yemek yapamaz. İşte bu tip ön yargılar arkadaşlar tamamen yıllardan beri televizyonda nasıl gördüysek, evimizde nasıl gördüysek böyle bir kalıplaşmış şekilde. Aslında bunun tam aksi örnekleri de var ama biz bunları ne yapıyoruz? Kalıplaşmış ön yargımızın dışına çıkartmıyoruz. Kadın ve erkek ayrımı olmadan herkes her mesleği yapabilir mi? Bana sorarsanız yapabilir. Ben bir öğretmenim. Kadın öğretmen de erkek öğretmen de mesleğini en güzel şekilde icra edebilir. Bu tamamen kişisel tercih meselesidir arkadaşlar. Kadın doktor veya erkek doktor mesleğini en güzel şekilde yapabilir. Kadın hemşire, erkek hemşire en güzel şekilde yapabilir. Arkadaşlar kadın aşçı, erkek aşçı mesleğini en güzel şekilde yapabilir. Bu tamamen insanların ilgi alanlarıyla alakalı bir durumdur. Sevdiği meslekler, hobiler bunlarla alakalıdır. Cinsiyet meselesi değildir bu. Biraz tercih meselesidir. İşte insanlarımız bu ön yargıyı kırdıktan sonra arkadaşlar bence ülkecek bu konuda daha da rahat olacağız. Şimdi gelelim konumuza. Farklı kişi ve gruplara zaman zaman rastlanılan kalıp yargı ve ön yargı örneklerini inceleyelim. Arkadaşlar yaşamdan bir öykü var. Yürürken, kağıt toplarken, sabahtan akşama kadar düşene kadar çalışırken hep yüzlerini seyrediyorum insanların. Okumak için kitap aldığım kitapçılar bile ön yargılı bana. 19 yaşındaki genç kağıt toplayarak annesiyle 3 kardeşini geçindiriyor. Sonra annesi de hayatını kaybediyor. O ise hala Ankara'da kağıt toplayarak hayatını sürdürüyor. Okumayı çok seven genç seyyar kitapçıdan kitaplar alarak kendini geliştiriyor. Genç adamı en çok üzen şeylerden birisi de kağıt topladığı arabanın yanında kitap okurken insanların ona bakışıymış. Arkadaşlar tabi insan görünce üzülüyor böyle bir durumda. Keşke imkan olsa da yardım edebilsek bu arkadaşa. Ne güzel bir duygu. Bakın insanlar kendilerini geliştirmekten hiç geri kalmıyorlar. Biraz önce arkadaşlar Değinmiştik ön yargılara. Burada da bir ön yargı var. İnsanlar kağıt toplayan kişilere karşı veya çöp toplayan kişilere karşı bu tip ön yargılara girebiliyorlar. Genç adamı üzen insanların bu davranışları hakkında neler söyleyebiliriz? Arkadaşlar dediğimiz gibi insanlar her meslekten, her gruptan insana ön yargısız yaklaşırsa aslında herkesin farklı özellikleri olduğunu, herkesin aslında durumunun çok farklı olabileceğini, içerisindeki arkadaşlar haberin farklı olduğunu anlayabilirler. Ama insanlar sadece peşinden hüküm verip ön yargılı davranıp o şekilde değerlendirip olayı ne yapıyor? Geçiştiriyor. Hiç üzerinde durmuyor. İşte bu yüzden arkadaşlar bizim yapmamız gereken öncelikli olarak direktmen kesinlikle bu budur veya bu kağıt toplayan insan kesinlikle kitap okumaz gibi bir ön yargıya girmemek gerekir. Çocuklar durumlarına göre bunu arkadaşlar değiştirebilir. Çünkü insanların kişisel tercihidir, hobisidir. Kimisi kitap okumayı çok sever, kimisi araba sürmeyi çok sever, kimisi sinemaya gitmeyi çok sever. İşte bu tip durumlarda bu her insanın da bir farklı hobisi olduğunu unutmamak gerekir. Genç adamı üzen durumlar bunlardır arkadaşlar. Her toplum birbirinden farklı özelliklere sahip bireylerden oluşmaktadır. Farklılıklara yol açan bu özellikler bazı bireylerin yaşamında ve eğitiminde bir takım özel önlemler almayı gerektirmektedir. Toplumda bağımsız yaşayabilmek için bir takım özel önlemlere ve desteğe ihtiyaç duyan bireylere özel gereksinimli bireyler denilmektedir. Başka bir ifadeyle özel gereksinimli birey gelişimi normalden farklı olan birey olarak tanımlanmaktadır. Toplumda bu bireylere karşı bir takım ön yargılar görülmektedir arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz özel gereksinimli çocuklar ve annesinin yaşadıklarını birlikte okuyalım. Çocukların içerisindeki Mozart'ı keşfedin. Oğlunun yaşadıklarını anlatan anne, otizmli çocuklara bakış açısının ve ön yargıların kırılması gerektiğini söylüyor. Otizmli çocuklara karşı ön yargılı olmanın yanlış olduğunu ifade eden annemiz, otizmli çocukların çoğu zaman yaşıtlarından daha çabuk öğrendiğini, derslerle bu yüzden sıkıntı yaşadıklarını belirtiyor. Çocuğun otizmli olduğunu öğrenince olumsuz tavır takınanlara tepkisini Mozart'ın otizmli olduğunu biliyoruz. Bu çocukların içerisinde bir Mozart aramak varken bu önyargı neden diye arkadaşlar üzüntüsünü dile getiriyor. Şimdi arkadaşlar çok haklı. Hatta ülkemizde geçtiğimiz yıl bir dizi başladı. Bu dizide bir doktor otizmli. Otizmli olduğu için arkadaşlar ilk başta çok büyük bir önyargıya karışıyor. Daha sonra insanlar bunun yeteneğini fark ediyor ve çok seviyorlar. Ülkemizde bu bir farkındalık oluşturdu. Bu ve bunun gibi örnekleri gördükçe aslında otizmlilere veya özel eğitime ihtiyaç duyan çocuklara karşı bence ön yargımızın değişeceğini düşünüyorum.
Otizmli çocuklara kendilerini geliştirmek için fırsat verilmesini gerektiğini belirten anne, bu çocuklara fırsat verildiği takdirde çok şey başarabileceklerini dile getirdi. Otizmli çocuklarımızın özelliği bizi anlayamamaları, bizi anladıkları an olay bitecek. Onlara kendimizi anlatmamız lazım. Çocuklarımızı saklamak, gizlemek, üstünü örtmek değil. Çocuklar saklandıkça, iyi yerlere gelen örnekleri görülmedikçe bu yargılar devam edecek. Çok haklı annemizin söylediği şeyler. Anne otizmli çocuklara karşı gösterilen hangi davranışlardan rahatsız olmaktadır? Kalıp yargı olarak arkadaşlar onların, otizmli çocukların bir engelli olarak görülmesinden özellikle rahatsızlık duyuyor. Yaşadığımız çevrede özel gereksinimi olan bireyler var mıdır? Bu bireylere karşı nasıl davranmamız gerekiyor? Bu bireylere karşı arkadaşlar onları tanımamız gerekiyor. Onların öncelikle bir birey olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Hani onların bir duygusu yok, düşüncesi yok gibi özel gereksinime ihtiyaç duyan kişilere karşı uzaktan ve soğuk tavırlar sergilememiz gerekiyor. Onları anlayabilmemiz, konuşmamız, onları bu şekilde kabul etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz üzere Habibi Neccar Camisi Hatay diyor. Milletimiz tarih boyunca kurduğu devletlerin bünyesinde farklı dinleri, mezhepleri ve etnik kökenleri barındırmıştır. Günümüzde bu farklılıklara duyan saygıya dair en güzel örneklerden birisi Hatay ilimizdedir. Ve yine kilise Hatay'ımızda yer almaktadır. Yani biri Müslümanlara ait bir cami, diğeri Hristiyanlara ait bir kilise arkadaşlar. Günümüzde insanların dini ve etnik mezhep ayrımı yapmadan bir arada barış ve huzur içerisinde yaşaması gerekli olan unsurlar nelerdir? Arkadaşlar herkes birbirini anlayacak, herkes birbirine saygı duyacak, herkesin dininin kendisine getirisi var. Herkes dininin gereğini yapmakta özgür ama ne diyoruz özgürlük için? Bir başkasının alanına girmeden istediğimizi yapabilmek. İşte o yüzden herkes birbirine saygı duyarsa ve özgürlüğümüzü bu şekilde savunursak arkadaşlar insanlar, farklı insanlar bir arada yaşamakta hiç sorun yaşamazlar. Farklılıkları yedi renkten oluşan bir gökkuşağı olarak düşünürsek Anadolu geçmişten günümüze en güzel renkleri barındıran bir coğrafya olmuştur. Her kültür, kimlik ve gökkuşağının bir rengi olarak hem yalnız başına hem de diğer renklerle bir bütün haline gelmektedir. Arkadaşlar burada Yunus Emre'nin çok güzel bir sözü var. Yaratılanı severim, yaradandan ötürü diye. Herkesi kabullenmek gerektiğini, herkesi sevmek gerektiğini, çünkü herkesi bir yaradanın yarattığını, yaradanın bize bunu sağladığını belirtmiş. Arkadaşlar burada kilimlerdeki desenlere bakalım. Kilimlerde güzel desenler var. Desenlere tek tek baktığımızda bir anlam ifade etmiyorlar. Desenler bir araya gelince zenginliğe dönüşüyor. Renkler desenleri, desenler motifleri, motifler de kilimleri oluştururken farklılıklar bir sanata dönüştürüyor ve bu sanatta onları eşsiz kılıyor arkadaşlar.
Hepimiz aynı kilimin desenleriyiz konulu bir kompozisyon yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu kompozisyonda ülkemizi düşünebilirsiniz, dünyayı düşünebilirsiniz. Hepimiz aynı kilimin farklı desenleriyiz. Bununla ilgili bir kompozisyon istiyorum. Kitabınızda da yerimiz var. Defterinizde de yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir elin nesi var, iki elin sesi var konumuzdayız. İnsanlar el ele, ellerini üst üste koyarak yardımlaşmayı, aile içi yardımlaşmayı, bildiğimiz sosyal yardım kuruluşlarını beraber sayalım. Örnek verirsek aile içi dayanışmaya, annemiz arkadaşlar yemek yaparken biz de odamızı toplayabiliriz, evi temizleyebiliriz. Annemiz evi temizlerken kaldırılacakları kaldırabiliriz, ona yardımcı olabiliriz, perdeleri takabiliriz. Bildiğimiz sosyal yardım kuruluşları. Arkadaşlar sosyal yardım kuruluşlarımız günümüzde çok fazla. Gerçekten çok önemli işlere imza atıyorlar. Kızılay var, ondan sonra AFAD var, ondan sonra arkadaşlar LÖSEV var biliyorsunuz. Kimsesizler Derneği var. Ondan sonra arkadaşlar daha sayacağımız birçok arkadaşlar sosyal yardım kuruluşları bulunmaktadır. Son dönemde Ahbap platformu bu konuda çok ön plana çıkmıştır. Sosyal yardımlaşma konusunda. Sivil toplum kuruluşları, sosyal yardımlaşma ve dayanışma. Yardımlaşma ve dayanışma hayatımızın vazgeçilmez değerleridir. Hayatta bazen yalnız iken yapamayacağımız, üstesinden gelemeyeceğimiz işler vardır. Böyle zamanlarda işbirliği yapmak, gücümüzü ve yeteneğimizi birleştirmek gerekir. Bunun en güzel örneği aileler arasında imece faaliyetleridir. Kayserili kadınların imece yoluyla mantı doldurmaları da bunun en güzel örneğidir. Arkadaşlar imece faaliyetlerine şöyle örnek verebiliriz. Özellikle Adana'da biliyorsunuz salça yapılıyor. Salça zamanı geldi yaz aylarında. Salçaları her komşu bir gün birinde toplanıp onun salçasını yapıyorlar. Biberlerini ayıklıyorlar, salçasını çektiriyorlar, yardım ediyorlar. Diğer günde diğer komşuya yardım ediyorlar. Bu şekilde faaliyetlerimiz bulunmaktadır. Arkadaşlar yardımlaşma ve dayanışmanın temel taşı ailede başlar. Aile içerisindeki saygı, sevgi, anlayış, paylaşma ve değerlerimiz yardımlaşma ve dayanışmada önemli rol oynar. Özellikle komşulara yemek vermek, aşure günlerinde aşure dağıtmak, cenaze evlerinde yemek götürmek, düğünlerde hediye vermek Türk toplumunun yardımlaşma ve dayanışmalarına en güzel örneklerdendir. Türkler tarih boyunca yardımlaşma ve dayanışma örneklerini sergilemişlerdir. Baş başa vermeyince taş yerinden kalkmaz diyen atalarımız düşmanlara karşı birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmişlerdir.
Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir hadis-i şerifinden hareketle vakıflar oluşturulmuş, aşevleri kurulmuş, yani yemekhaneler oluşturulmuş, sadaka ve zekat ile muhtaç insanlar yalnız olmadıkları hissettirilmiştir. Şimdi burada vakıf kültürümüzün en güzel örneği olan Kayseri Hunat Hatun Külliyesi'nden bir görünüm size arkadaşlar gösteriliyor. Toplumda yardımlaşma ve dayanışmayı sağlamada vakıf kültürünün önemini söyleyiniz. Arkadaşlar vakıf kültürü ülkemizde ve özellikle İslam coğrafyasında çok yaygın bir kültürdür. Vakıflar aracılığıyla arkadaşlar insanlara yardım edilmekte ve bu sayede bir elin yapamadığını birden çok kişi birleşip vakıf oluşturarak yapabilmektedir. Arkadaşlar çok güzel bir yerdeyiz. Burası asalet ve merhametin simgesi sadaka taşları. Ülkemizde bulunan sadaka taşlarından şimdi size kısa bir hikayesinden bahsedeceğim. Arkadaşlar bir elin verdiğini diğer el görmeyecek sözünün canlandırılmış halidir sadaka taşları. Osmanlı Devleti'nde insan merkezli mahalle anlayışından güzel yansımalarından olan sadaka taşlarından Edirne'de bir adet bulunmaktadır. Genellikle cami etrafında bulunan ve üzerinde para koyulabilecek bir oyun bulunan sadaka taşları mesaisinde akşam karanlığına başlar. Dar ve çıkmaz sokaklarda Osmanlı mahallesinde karanlık çöktüğünde arkadaşlar sadaka taşları para bırakıldıktan sonra ihtiyacı olan kişi sadaka taşından sadece ihtiyacı kadar olanını alır ve ihtiyaç sahiplerinde başkalarını da düşünürdü. 17. yüzyılda İstanbul'u anlatan bir Fransız gezgin karşılaşmış olduğu medeniyet karşısında çok şaşırmış olduğundan olacak ki takip etmiş, sadaka taşı bulunan paraların tam bir hafta boyunca yerinde kaldığını belirtmiştir. Çünkü sadece ihtiyacı olan ihtiyacı kadarını alıyor arkadaşlar. Ve yerine insanlar yenisini koyuyorlar. Bu çok önemli bir olgudur. Sadaka taşlarına para bırakan ve buradan para alan kişilerin duyguları hakkında neler söyleyebiliriz? Çünkü arkadaşlar bazı insanlar yardım almayı gerçekten istemeyebilir ve insanlar başkasının eline muhtaç olmayı istemeyebilir. Hani o yüzden utanmasınlar, sıkılmasınlar ve bundan çekinmesinler diye sadaka taşları çok güzel bir aracı oluyor. Osmanlı toplumunda bu uygulamaların toplumsal birlik ve beraberliğe katkıları nelerdir? Osmanlı toplumu bu yüzden arkadaşlar yüzyıllarca ayakta kalmıştır. Farklı medeniyet, farklı ırklar, farklı milletler bir arada olmasına rağmen yüzyıllarca arkadaşlar sadaka kültürü gibi diğer toplumsal birlik ve beraberliği güçlendiren kültürel unsurlarla beraber yaşamayı öğrenmişlerdir. Günümüzde sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı destekleyici benzer uygulamalar var mıdır? Vardır arkadaşlar. Marketlerde arkadaşlar bozuk paralar için sadaka kutuları bulunmaktadır. Oraya bırakabiliyorsunuz. Tabi bunlar derneklere ve vakıflara gönderiliyor. Onlara yardım yapıyorsunuz. Yine bazı marketler, bazı dükkanlar arkadaşlar önüne ekmek asabiliyorlar. Askıda ekmek uygulaması yapabiliyorlar. İhtiyacı olan kişiler buradan ekmeklerini alabilir diyorlar.
Arkadaşlar yardımlaşma ve dayanışmanın faydalarından bazıları: toplumda yardımsever bireyler yetişir, toplumsal barışa katkı sağlanır, kardeşlik ve dostluk duyguları gelişir, birlik ve beraberlik güçlenir, başarıyı beraberinde getirir, problemler kolay çözülür. Arkadaşlar burada tarihin en büyük insani yardım kampanyası 2011 yılında Van depreminde arkadaşlar meydana geldi. Ülkemiz Van depremini yaşadığında hemen o bölgeye koştu. Kızılay aracılığıyla çadırlar, hemen çadır kentler kuruldu. Türkiye'nin dört bir tarafından arkadaşlar yardımlar koştu. Hemen Vanlı kardeşlerimizin ihtiyaçları giderilmeye çalışıldı ve bu sayede insanlar arasında hem gönül köprüsü hem de birlik ve beraberlik oluşturulmuş oldu. Şimdi bazı yardım kuruluşlarını beraber değinelim. Arkadaşlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Genel Müdürlüğü, bu arkadaşlar bakanlığımıza bağlı, özellikle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı olarak çalışmaktadır. Ülkemizde yapılan sosyal yardımları organize eder. Türk Kızılay'ı, Kızılay hem kan alıp verme hem de arkadaşlar afetlerde, özellikle doğal afetlerde insanların ihtiyaçlarını hem yemek hem de arkadaşlar çadır ihtiyaçlarını, kalma barınma ihtiyaçlarını gidermeye çalışır. Ta 1868 yılında Hilal-i Ahmer adıyla kurulmuştur arkadaşlar. Çok eski bir bizim yardım kuruluşumuzdur. Darülaceze Başkanlığı, Darülaceze 1895 yılında 2. Abdülhamit tarafından kurulmuş. Darülaceze din, dil, ırk, cinsiyet, mezhep farkı gözetmeksizin muhtaç insanlara hizmet eden bir hayır kurumudur. Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı, ülkemizin ve milletimizin güvenliği için canlarını hiçe sayan şehitlerimizin arkadaşlar ve gazilerimizin, er ve erlerimizin, şehit olan herhangi bir nedenle hayatını kaybedenlerin bakmakla yükümlü oldukları yakınları ve gazi ve engelli Mehmetçiklere sosyal ve ekonomik destek sağlamak amacıyla 1982 yılında kurulmuştur. Alo Sosyal Yardım Hattı, hiç duydunuz mu? 144 yoksullukla mücadele için fakir ve muhtaçların desteklenmesi, bilgiye ve yardıma erişim fırsatlarının arttırılması amacıyla hayata geçirilmiş bir projedir. Ücretsiz aranabilen Alo 144 Sosyal Yardım Hattı ile sosyal yardıma ihtiyacı olan vatandaşlarımıza profesyonel destek sağlanmaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir faaliyet yürütmemiz gerekiyor. Bu faaliyette sosyal yardımlaşma faaliyeti tabii ki. Okulun içi ve bahçesini güzelleştirmek adına faaliyetlere başlatalım. Edindiğimiz kardeş okul için kitap kampanyası başlatalım. Ben bir tane örnek yapacağım size buradan.
Ondan sonra gerisini siz doldurursunuz kitabınızda. Mesela Kardeş Okul kampanyasından bahsedeceğim. Bizim çünkü Gündoğdu Koleji'de Kardeş Okul kampanyasıyla arkadaşlar bazı okullarımıza kitap kampanyası yaptık. Faaliyetimizin adı Kardeş Okulumuzun adını yazıyoruz. Kardeş Okulumuza yardım kampanyası, kitap yardım kampanyası, kütüphane kurmaya çalışıyoruz. Projemizin planı şu şekilde oluyor. Öğrencilerimize bir okulumuza, kardeş okulumuza kitap kütüphane kuracağımızı söylüyoruz ve evlerinde kullanmadıkları ve ya veya sıfır almak istediklerini sıfır kitapları arkadaşlar temin etmeleri için süre veriyoruz. Bunu müdür yardımcılarımıza iletmelerini istiyoruz. Oradan da arkadaşlar bizim okulumuzda bulunan arkadaşlar gönüllü öğrencilerimiz aracılığıyla bu kitapları topluyoruz, kutuluyoruz, bir araya getiriyoruz. Daha sonra arkadaşlar bunları kardeş okulumuza götürüyoruz. Kitapları koymalarına yardım ediyoruz ve kütüphanemizi bu şekilde oluşturuyoruz. Burada yine başka arkadaşlar yardım kampanyaları var. Yine bunları da okuyarak sosyal yardımın önemi hakkında bilgi edinebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir diğer konumuz hak, özgürlük, sorumluluk. Arkadaşlar bu konumuza diğer dersimizde devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi dersler diliyorum.